Merhaba çocuklar, bu hafta Word'den çalışmaya devam edeceğiz. Hatırlarsanız Windows çubuğundaki büyütece tıklayıp W'ye yani Word kelimesinin baş harfine bastığımızda Word programımızın ikonunu görüyorduk. Tıkladığımızda da karşımıza bu ekran çıkıyordu. Hemen boş belgeye tıklıyoruz ve yeni bir sayfa açıyoruz kendimiz için. Karşımıza gelen sayfaya artık yazı yazabiliriz. Başlığımızı atacağız. Başlığımızı büyük harfle yazıyorduk. Çünkü metinden farklı bir yazı olduğu belli olsun istiyorduk. Bu yüzden de hangi tuşu kullanıyorduk? Caps Lock'u. Caps Lock bizim büyük ve küçük e, harflerle yazmamıza yarayan tuşumuzdu. Caps Lock'a bir kez tıkladığımızda klavye üzerinde ışık yanıyordu. Bu ışık yanıyorsa büyük harfle yazıyorum demektir. Tekrar tıkladığımızda da ışık sönüyordu. Eğer bu ışık sönmüşse de artık küçük harfle yazacağım demektir. Ben şimdi Caps Lock'umu aç, açtım ve büyük harflerle doğru, boşluk, boşluk tuşu uzun olan tuşumuzdu. Elektrik, bu kelime sizin için biraz zor olabilir. Tek tek harfleri yazabilirsiniz. Boşluk, kullanımı. Şimdi doğru elektrik kullanımı başlığımı yazdım. Bugün aslında yeni bir şey öğreneceğiz. Biz yazdığımız yazıların sayfadaki konumlarını değiştirebiliyoruz. Biz normalde odada yer değiştirmek için nasıl ki adımlar atıyorsak yazılarımız da sayfada yer değiştirebiliyor. Biz bunlara hizalama diyoruz. Bakın burada bazı çizgiler var. Bu çizgiler bizim yazılarımızı temsil ediyor. Üzerine geldiğimizde de aslında hangi yöne hizalayacağı gözüküyor biraz beklediğimizde. Ama şuradan da tahmin edebiliriz. Bu çizgiler hangi yöne yaslanmışsa yazımı o yönde tutuyor. Şu an mesela daha koyu renkli olan seçenek seçilmiş olan seçenek. Bazı Windows menülerimizde bu mavi de olabilir. Daha arka planı mavi renkte de olabilir. Bunlar hangi seçeneğin seçili olduğunu gösterir. Şu an sola hizalama seçeneği seçili. Hemen yanına geliyorum. Çizgiler e, bulunduğu karenin ortasında yer alıyor ve üstüne geldiğimde metni ortala diyor. Tıklıyorum. Bakın yazımın konumunu değiştirdi. Hemen yanındaki seçeneğe geliyorum. Yazılar çizgilere baktığımda sağ tarafa yazdı ve üzerine geldiğimde de sağ hizala diyor. Tıkladığımda bakın yazım sayfanın sağ tarafına gitti. Hemen yanındaki seçenek ise aslında bu seçeneği uzun yazılarda e, görebiliyoruz ne işe yaradığını. Şu an bizim yazımız yalnızca üç kelimeden oluşuyor. O yüzden işlevini göremeyeceğiz. Ama uzun metinlerde yazıyı hem sağ hem sola yazlar ve e, bir dikdörtgen gibi görebiliriz. Her iki tarafa yaslı oluyor.
Biz ortalama seçeneğini kullanacağız çocuklar. Ortalamayı seçtim. Yazım sayfanın ortasında. Tıpkı kitaplarımızdaki başlıklar gibi. Şimdi Enter'a basacağım çünkü satır başı yapmak istiyorum. Normalde defterde yazı yazarken satır başı için bir alt satırdan yazmaya başlıyorduk. Ama söz konusu bilgisayar olduğunda bir alt satıra geçmek için Enter tuşunu kullanıyorduk. Enter'a bastığımda yanıp sönen imlecimi nerede görüyorum? Bir alt satırda. Hatırlarsanız yazı yazarken imleç bizim en yakın arkadaşımızdı. Biz nereye tıklarsak imleç oraya gelirdi. Biz de onu yalnız bırakmazdık. O neredeyse oradan itibaren yazımızı yazardık. Şimdi e, ortalı bir şekilde yazı yazmayalım. Satır başı yapmak için yazımızı sola hizalıyorum. Geliyorum, sola hizalama seçeneğini kullanıyorum. Cümleye büyük harfle başlamalıyım. Artık metnime geçtim. Diyorum ki büyük harfle yazdıktan sonra caps lock'umu kapatıyorum. Doğayı korumak için gereksiz elektrik kullanımından kaçınmalıyız. Çocuklar, her bir kelimenin arasında mutlaka bir adet boşluk bırakıyoruz. Bir boşluk yeterli, birden fazla bırakmanıza gerek yok. Cümleye her zamanki gibi büyük harfle başlıyoruz ve kesinlikle noktalama işaretimize dikkat ediyoruz ve nokta koyuyoruz. Aslında sınıfta öğretmenimizle yazdığımız yazılardaki kurallar bilgisayarda da geçerli. Bunu unutmuyoruz ve burada da yazı yazarken uyguluyoruz. Şimdi cümlemizi ve başlığımızı yazdık. Bu hafta öğreneceğimiz olan hizalama seçeneklerini de öğrendik. Şimdi dosyamızı kayıt ediyoruz. Kayıt etme butonumuz ne şeklindeydi hatırlarsak, eskiden insanlar disketlere dosyalarını kayıt ederlerdi. Buradan yola çıkarak kayıt butonumuz disket şeklindeydi. Disketin resmini okulda görmüştük. Tıklıyoruz. Masaüstü seçeneğimizi seçiyoruz her zamanki gibi ve kaydet diyoruz. Çalışmanız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok özledim, çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın çocuklar.